Merhaba arkadaşlar, bugün ardışık sayılardayız. Bu sefer soru çözümündeyiz. Birinci sorudan başlayalım. A, B, C ardışık tek sayılar ve A B'den küçük, B de C'den küçük olmak üzere A eksi B çarpı B eksi C çarpı A eksi C kaçmış? Şimdi şöyle bir sıralamamız var. bir, üç, beş yazabilirim. Ya da ne, ya başka ne yazabilirim? dokuz, on bir, on üç de yazabilirim. Çünkü zaten tek sayılar diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ben üstteki bir, üç, beşte dokuz, on bir, on üçü de yazsam değişen bir şey olmayacak. Niye? Çünkü sorudaki şöyle bir şey var. Terimlerin arasındaki farkı istediği için değişen bir şey yok. Niye? Çünkü terimlerin arasındaki fark her zaman ikidir. Öyle değil mi? Ondan dolayı sonuç aynı, aynı çıkacaktır. O zaman yazalım. A neydi? bir. Eksi üç çarpı B ne? üç. C eksi beşti. Ha, C beşti. Çarpı bir eksi beş eşittir. Burası eksi iki. Burası da eksi iki. Burası eksi dört. Sonuç ne olur? Burası. Burası dört oluyor. O zaman burası da eksi on altı olur arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. A, B, C ardışık üç çift sayı ve A B'den küçük, B de C'den küçük olmak üzere bir eksi iki bölü A çarpı bir eksi iki bölü B çarpı bir eksi iki bölü C eşittir iki bölü beş olduğuna göre B kaçtır? Şimdi ikinci sorudaki birinci, birinci sorudakiyle karşılaştırılamaz. Niye? Çünkü birinci soruda terimlerin arasındaki farka bakıyordum. Burada ama tamamen ben başka bir sayıdan çıkarıyorum ve zaten bölme de var. Ondan dolayı burada tamamen başka bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi ardışık çift sayılar nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Şöyle n, n artı iki, n artı dört diye yazılıyor, öyle değil mi? O zaman ben A'ya n, B'ye n artı iki, e, C'ye de n artı dört diyebilirim. O zaman o şekilde yazıp bakalım. bir eksi iki bölü n çarpı bir eksi iki bölü n artı iki çarpı bir eksi iki bölü n artı dört. Öyle değil mi? O zaman devam edelim. Ne olur? N eksi iki bölü n çarpı n artı iki eksi iki bölü n artı iki çarpı n artı dört eksi iki bölü n artı dört eşittir neydi? iki bölü beş. Burayı daha çok toparlayalım o zaman. Şöyle yapılır. N eksi iki bölü n çarpı burası ne olur? N olur. N bölü n artı iki çarpı n artı iki bölü n artı dört eşittir iki bölü beş. Güzel. O zaman buradaki n'ler gider. Öyle değil mi? Buradaki n artı iki de gider. O zaman ne kalır? N eksi iki bölü n artı dört.
N eksi iki bölü n artı dört eşittir iki bölü beş. Tamam. O zaman daha çok toparlayalım. Ne olur burası? Şöyle ise yapalım. Ne olur? beş n eksi on eşittir iki n artı sekiz. Öyle değil mi? O zaman toparlayalım şöyle. Yine ise yapalım. üç n üç n eşittir on sekiz ise n eşittir altı. Güzel. N neymiş? altı. A biz ne demiştik? N demiştik. O zaman A altı, B neydi? N artı iki değil mi? Şimdi B n artı iki ise N'e zaten ben altı demiştim. altı artı ikiden ne olur? B sekiz olmuş arkadaşlar. Evet, üçüncü sorudan devam edelim. Ardışık dört doğal sayının en büyüğü ile en küçüğünün toplamı m ise bu doğal sayıların toplamının m türünden eşiti kaçtır? dört tane doğal sayımız varmış ve bunlar ardışıkmış. O zaman şu şekilde yazarız. Çift demiyor, tek demiyor. Ondan dolayı n artı bir, n artı iki yazmam gerekiyor. N, n artı iki, n artı dört de yazmama gerek yok. N artı bir, n artı iki, bir de n artı üç. dört tane varmış. Tamam. En küçüğü ile en büyüğünün toplamı m'ymiş. Yani n artı n artı üç eşittir iki n artı üç. Neymiş bu? M'ymiş arkadaşlar. Güzel. Bu doğal sayıların toplamının m türünden eşiti kaçtır? O zaman bu dört sayıyı toplamamız gerekiyor. Toplayalım. N artı n artı bir artı n artı iki artı n artı üç eşittir dört n artı beş. altı. dört n artı altı güzel. iki n artı üç eşittir m ise dört n artı altı m türünden kaçtır? Şimdi iki n artı üç neydi? M'ydi değil mi? Bunu biz iki ile çarparsak ne olur? dört n artı altı. Öyle değil mi? Burası nedir? M'dir. Burası M olduğuna göre o zaman burası da iki M olur arkadaşlar. Tamam. üçten A'ya kadar olan ardışık sayıların toplamı X, on birden A'ya kadar olan ardışık sayıların toplamı Y'dir. X artı Y eşittir iki yüz elli üç olduğuna göre ya da ise Y kaçtır? Şimdi üçten A'ya kadar olan sayıların toplamı neymiş? X'miş, tamam. Yani üç artı dört gidecek gidecek. Neye kadar?
A'ya kadar. Neymiş? Toplamı x diyor. Heh. Burası x. on birden de şimdi böyle geliyor. O zaman burada bir şöyle bir on birimiz var, öyle değil mi? on birden de A'ya kadar, yine A'ya kadar toplamı neymiş? Y'ymiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar biz bunu buradan çıkarırsak neyi buluruz? üçten on bire kadar olan sayıların toplamı buluruz. Öyle değil mi? Ve bu da ne olur? X eksi y olur. Şöyle yapalım. Artı on bir. Biz şimdi bunu bulacağız. X eksi y'yi bulup oradan da x artı y'yi ben zaten biliyorum. Oradan işlem yaparak y'yi bulacağız arkadaşlar. Şimdi normalde bizim formülümüz neydi? bir artı iki artı üç nokta nokta artı n'e kadar neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki. Öyle değil mi? Normalde kuralımız buydu. Ama bu üçten başlıyormuş. O zaman aynı kuralı burada uygulayıp şu iki ve biri çıkarırsak üçteki sonucu buluruz. O zaman o şekilde yapalım. on bir çarpı on iki bölü iki dersek burası altı olur. Burası da altmış altı. Eksi üç. O bir bir de iki vardı. Toplarsak üç olur. Bunu çıkarırsak da ne olur? altmış üç olur. Güzel. O zaman x eksi y neymiş? altmış üç. X artı y, y ne? iki yüz elli üç. Bunu toplarsak şöyle y'ler gider. iki x ne olur? Toplayalım. Burası altı. Burası üç yüz on altı olur. iki x üç yüz on altı ise x nedir? yüz elli sekiz. Öyle değil mi? Güzel. O zaman x artı y ben biliyorum. Oradan da y'yi bulabilirim. Şöyle iki yüz elli üçten yüz elli sekizi çıkaralım. Ne olur? beş, dokuz. O zaman y neymiş? doksan beş arkadaşlar. Son sorudayız arkadaşlar. N bir pozitif tam sayı olmak üzere A bir eşittir birmiş. A iki eşittir bir artı üç. A üç eşittir de bir artı üç artı beşmiş. Bu şekilde gidiyormuş. En sonunda A yüz eşittir bir artı üç artı beş artı n'ye kadar giden bir ardaşık sayılar diziniymiş arkadaşlar. Şeklinde giden ardaşık sayılar için n'nin birler basamağındaki rakam neymiş? Şimdi O zaman bildiklerimizi yazalım. R'miz vardır. R neydi arkadaşlar? İlk terim. İlk terim nedir? birdir. Bu arada şunu söyleyeyim. İlk terimin sayısı değil. Yani bu bir değil iki olsaydı iki diyecektik. Ya buradaki bir değil, onu karıştırmayalım. O zaman neymiş? bir. R bir. N var. N ne? Son terim. Son terim N zaten. X var. X de neydi? İki terimin arasındaki fark. Ne o zaman? Bir üçten bir çıkarırsan iki olur. X de ikiymiş. Şimdi terim sayısı formülünü yazalım arkadaşlar. Oradan bulabiliriz. Terim sayısı formülü neydi? N eksi R bölü X artı bir. Yani son terim. Son terim ne? N eksi ilk terim ne? bir. Bölü aradaki iki terimin farkı. Yani ne? iki artı bir. Terim sayısı neydi? yüzdü arkadaşlar. A yüz. yüzde bitiyor. Düzenleyelim. biri karşı atarsak ne olur? Burası doksan dokuz olur. Eşittir. N eksi bir bölü iki çarparsak yüz doksan sekiz eşittir. N eksi bir ise N ne olur? yüz doksan dokuz. Biler ne soruyordu? Birler basamağındaki rakam. O zaman neymiş? dokuzmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.